Gayrimenkul satışlarınızı artıracak ve en fazla kârı sağlayacak global interaktif satış sistemi Cubedots'la tanışmaya hazır mısınız? Uluslararası bir acente ağı kurmak hiç bu kadar kolay olmamıştı. iki bin beş yüzden fazla gayrimenkul danışmanı Cubedots projelerini müşterilerine üç boyutlu uygulamamızı kullanarak sunuyor ve bu global ağ hızla büyümeye devam ediyor. Cubedots uygulamasıyla stoklardaki canlı değişimleri takip edebilir ve uygulamayı herhangi bir C R M programına entegre edebilirsiniz. Cubedots, sahip olduğunuz herhangi bir işletim sistemiyle çalışan bilgisayar, telefon ve tablet üzerinden kolaylıkla kullanılabilir. Cubedots sistemi, projenin konumu ve çevresindeki okul, hastane, alışveriş merkezi ve ulaşım imkanlarını tek tıkla gösterir. Böylelikle potansiyel müşteriler proje ve çevresini orada bulunmadan deneyimleyebilirler. Örneğin müşteriniz boğaz manzaralı üst kat üç artı bir daire arıyor. Şimdi Cubedots platformunun filtreleme özelliğini kullanarak projenin benzersiz yönlerini vurgulayabilirsiniz. Uygulama projeleri en ince ayrıntılarıyla gösterir. Projeyi kuş bakışı görebilir, üç boyutlu olarak gezebilir veya proje içi sosyal yaşam alanları ve tesisleri keşfedebilirsiniz. Gayrimenkul danışmanları daireler içinde müşterilerine sanal turlar düzenleyebilir, iç mekanı ve gerçek manzaraları gösterebilirler. İstenilen yerde ve istenilen zamanda daire satışı ve rezervasyonu sistem üzerinden rahatlıkla yapılabilir. Cubedots, satış ofisi yönetiminden pazarlamaya kadar A'dan Z'ye her alanda size yardımcı olur. Türkiye, İngiltere, Hindistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki ofislerimizle tüm satış faaliyetlerinizi destekleyen uluslararası çalışmalar yürütüyoruz. Birçok dilde profesyonel hizmet veren satış uzmanlarımız müşterilerinizle aranızdaki dil engellerini kaldırır ve uluslararası satış yapmanızı kolaylaştırır. Deneyimli pazarlama ekibimiz yine birçok dilde yüksek kalite içerik desteğiyle küresel erişiminizi genişletir ve tanıtım faaliyetlerinde sizi öne çıkarır. Ortaklık yönetimi ekibimiz sayesinde sürekli büyüyen global acente ağımız, Cubedots projelerine dünya çapında erişim imkanı sağlamaktadır. Acente ilişkileri ekibimiz ise gelişen uluslararası Cubedots ailesine ihtiyaçları olan bütün teknik ve iletişimsel alanlarda destek olur. Cubedots aynı zamanda acenteleri, müteahhitleri ve müşterileri bir araya getirdiği etkinliklerle gayrimenkul sektöründe öncü konumdadır. Cubedots'la global sektörde büyüyün ve proje satışlarınızı artırın.